Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza farklı bir cihazla çıkıyorum. PlayStation'la alakası yok. Neyle alakası var? Laptopla alakası var aslında. Çünkü ben farklı grupların içinde, farklı Discord'larda, farklı Telegram kan- kanallarında varım. Ve şunu fark ettim. Türkiye'de pek bilinmiyor sanırım bu, bu cihaz. Biz o cihazın basit versiyonunu yapacağız. Umarım laptop tamircisi arkadaş varsa bizi seyreder, kendine yapar, kullanır. Şimdi size bunun yurt dışındaki versiyonlardan bir tanesini göstereyim. Bakın. Şu cihaz. Bu nedir derseniz. Şimdi laptop tamirinde devamlı, bazen devamlı anakart çalışıp çalışmadığını ve anakartın düzgün başlayıp başlamadığını kontrol etmek zorundasın. Bunun için şöyle bir cihaz uydurmuşlar. Bu cihaz ne işe yarıyor? Bunu tamir ettiğiniz anakartın U S B'sine taktığınız zaman şu cihaz size daha laptopu açmadan anakartın üzerinde problem olup olmadığını gösteriyor. Aslında bu daha gelişmiş aslında bunun. Ayrıyetten laptopa görüntü gelmeye, gelmeyebilir ama bu cihaz aynı şekilde laptopun düzgün açılıp açılmadığını size gösteriyor. Takıyorsunuz. Şuradaki ledlerin yanma durumuna göre data U S B'lerde sorun var mı yok mu yollarında. Laptopun düzgün açılıp açılmadığını gösteriyor size. Buraya bir tane L R kırk dört pil takıyorsunuz. Takıp düğmesine bastığınız anda o zaten otomatikman şu ledlerin ışıklarına göre öğrenebiliyorsunuz anakartın açılıp açılmadığını. Biz bunu o kadar şey yapmayacağız. Daha basitini yapacağız ki herkese ulaşılabilen bir şey olsun. Bunu ben yurt dışından getirdim. Aslında bu PlayStation'larda da yarıyor da. Her neyse. Biz şu S T linklerden, bakın iki tane S T link V iki D yazar üstlerinde. Bunlar satılıyor. Ben en son bunları yüz yirmi dört liraya mı ne öyle bir şey almıştım. Fiyatları çok değişik. Nerede ucuz bulursanız orada alın. İki tane lazım olacak bize. Bizim yapacağımız cihazın ne işe yaradığını anlatayım. Bunu U S B'ye taktığınızda, düğmesine bastığınızda veya çalıştırdığınızda herhangi bir monitör bağlamadan anakartın düzgün açılıp açılmadığını gösterir. Yani şimdiki ben burada bizim laptop tamircisi arkadaşlar var. Ben de eski laptop tamircisiyim de yani bırakmış gibiyiz bu işleri.
Şimdi görüyorum, eskiden biz de yapardık da burada çalıştırıyorlar anakartı. Onun öncesinde monitör takıyorlar. Çalıştırıyorlar. Monitöre görüntü gelip gelmediğini bakıyorlar falan filan. Bunu hiç şey yapmadan bildiğiniz U S B'ye takıp anakartı çalıştırıp şuradaki verdiği ledlerin, e, işaretine göre bu anakartın düzgün tamir edildiğini veya düzgün açıldığını hemen görebiliyorsunuz. Ondan sonra rahat rahat bir şekilde motor, monitörünüzü takıp veya ekranınızı takıp laptopu toplayıp tamir edilmiş vaziyette, toplanmış vaziyette müşteriye teslim edebiliyorsunuz. Hatta şeyi almadan önce, laptopu tamire almadan önce şu cihazla taktığınızda, çalıştırdığınız anda laptopu, laptopun düzgün açılıp açılmadığını kontrol edebiliyorsunuz. Çünkü bazen geliyor müşteri, Aa, ekranı bozuk diyor. İşte bununla daha laptopu açmadan direkt anakartı normal başlatıp başlatamadığını öğrenebiliyorsunuz. Normal başlatıyorsa alıp evet ekrandır diyebiliyorsunuz. Ama başlatamıyorsa bunun demek ki artık anakartın üstünde sorun vardır. Genelde, e, nasıl diyeyim, bu işe de yarayan bu, bu cihaz. Yani işi bayağı iyi kolaylaştırıyor. Tabii siz hobi olarak kendinize de yapabilirsiniz bunu. Şimdi bize bundan iki tane gerekecek. Bakın bunların üstünde böyle gözüküyor mu bilmiyorum ama gör-, gördüğünüz gibi şeyler var, yazılar var. O şuradaki pinlerin hangisi ne işe yaradığını gösteriyor. Şu taraftakiler altı, şu taraftakiler üst pinleri gösterir. Ve bu cihazı şu şekilde açtığınızda burada da anakartın üzerinde bir takım noktalar görüyorsunuz. Onların da üstlerinde ground, clock, dio üç nokta üç V yazar. Bunlar ne içindir? Biz buraya şimdi bunlara birer tane kablo lehimleyeceğiz. Çünkü bunun içine yazılım atmamız gerekiyor. Ben alt tarafa yazılımın kendisini, programını veririm. Yapmak isteyen yapar. Zaten beş dakikalık bir iş. Nasıl, nereye ne bağlantı yapmanız gerektiğini ben size anlatacağım. Ondan sonra yapmak isteyen istediği yerde yapabilir. Ve düşünün ki yurt dışında bunun daha gelişmiş versiyonunu, şunu diyeyim bari, yaklaşık bir iki milyar veya iki buçuk milyara filan satıyorlar. Yani neredeyse aynı işi yapacak olan cihazı siz burada iki tane lazım. Hatta elinizde S T-Link programcısı filan varsa bir taneyle bile iki yüz üç yüz liraya hallediyorsunuz bu işi. Gerçi şimdi fiyatlarını bilmiyorum da burada Türkiye'de fiyatlar maşallah yani herkes kafasına göre takılıyor desem yeridir. Şimdi ne yapıyorsunuz? Ben şunları bir lehimleyeyim. Her bir kabloya şuraya birer tane kablo lehimleyip sonra şuradaki pinlere takacağız. Ben bu kabloları lehimleyip size tekrardan geri döneyim. Şimdi bakın. Ben böyle daha önce kablo hazırladım. Gördüğünüz gibi lehimledik. üç nokta üç volta bir kablo. D D I O yazana bir kablo. Clock yazana bir kablo. Ground yazana bir kablo. Ground ve üç nokta üç zaten üç nokta üç biliyorsunuz voltaj. Ground toprak. Clock ve D I O bunların üzerinden data gidip geliyor. Şimdi bakın. Şu nerede kaldı? Sarı olanı kullanacağız cihaz olarak. Bunu aldık. Mavi olanın üzerinde dediğim gibi şu taraftakiler alt pinler, bu taraftakiler üst pinler. Şimdi burada hangi yazıya ne karşılığı gelirse onu takacağız. Mesela bizdeki ground pini beyaz kablo, o nereye geliyor? Ya ortada beş, altı ya şu ikisi beş ve altı. Onlardan birini takıyoruz. Ya beşe ya altıya fark etmiyor. Şuraya takabiliriz. Ben yukarı taktım. üç nokta üç volt neymiş? Kırmızıymış. Burada üç nokta üç volt kırmızı kablo. Onu da üst kısma takacağız. Ground'un hemen yanına. Şöyle yapalım. Ground'un hemen yanına taktık. S V C L K yazıyor. Üst kısımda. Burada hangisinde clock yazıyor? Bir, ikincisinde ground'un hemen yanındaki clock. O da ne? Siyah düğmemiz. Hemen siyah düğmemiz diyorum, kablomuz. Hemen siyah kablomuzu S V C L K yazan alt kısımdaki pine takacağız. Ondan sonra üstünde S V D I O yazıyor. Hemen şu S V clock'un yanındaki. Buradaki neymiş? Üçüncü. O ne? Kahverengi kablo. Onu da S V clock'un yanına bağlıyoruz. Böyle yaptık. Şimdi bizim cihaz hazır. Şu şekilde Bunu bilgisayarımıza takacağız. Bilgisayar üzerinden ne olduğunu size göstereyim. Öncelikle U S B'ye taktık. Orada kırmızı ışığımız yandı. Burada da gözüküyor mu? Bakayım şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi mavi kırmızı ledimiz yanıp sönüyor. Şu şekilde. Bu bağlantı sağlandığını, karşı taraftan yani veri almaya veya kaydedilmeye hazır olduğunu gösteriyor. Geçelim bilgisayarın üzerine. Orada ne yapmanız gerektiğini size göstereyim. Şimdi bilgisayar üstündeyiz. Öncelikle bize S T M otuz iki denen program gerekiyor. S T M otuz iki Link Utility. Onu basıp çalıştırıyoruz. Yapacağımız şey, öncelikle şurada Connect'e basacağız. Ekran üzerinde gördüğünüz gibi her şey normal bağlandı. Device Family S T M otuz iki F Medium Density diyor. Ama burada yapmanız bir şey daha var. Şu target'e tıklayıp Options Byte yazan kısma tıklayıp bunun disable yapmanız gerekiyor. Evet. Onu yaptığımız zaman şuradan görüyorsunuz yeşil yazıyla Options Byte Updated Successfully dedi. Ondan sonra ne yapıyoruz? Şuradan ben bir klasör attım masa üstüne. Attık şeyi. Açtık klasörü. Şu an şurada U S B tester firmware bin denen bin dosyası görüyorsunuz. Onu olduğu gibi alıp şuraya atıyorsunuz. Open it demiş. Şurada mavi yazıları görüyor musunuz? Ondan sonra geldiniz. Şu program kısmına geldiniz. Bakıyorsunuz. Her şey normal. Herhangi bir şey basmanıza gerek yok. Sadece şuradan Start'a basıyorsunuz. Bir daha göstereyim. Şu target yazan veya şurada nerede kaldı o program verify diyor. Ben verify yapmıyorum. Gerek de kalmıyor. Target yazan kısma basıp program verify'ye de basabilirsiniz. Start dediğinde zaten bizim bağladığımız ikinci cihazı programlayacak. Start diyorum. Verification OK. Şurada aşağıda gördüğünüz gibi Verification OK. Şöyle yapalım. Koyalım yerine. Program at memory tamam. Bilmem ne. Yani zaten bir saniye falan ya sürüyor ya sürmüyor.
Ondan sonra nasıl diyeyim, cihazımız bizim tamamdır. Çıkarıyoruz, kapatıyoruz, lehimlerini söküp artık o bize gerekmiyor. Şimdi ben onları yapayım, sonra cihazı toparlayıp tekrardan karşınıza çıkayım. Evet. Söktük noktaları. Hatta sökerken bazıları yerinden koptu. Bayağı dandikmiş diyeyim bari şey olarak. Yani şurası iyi tutmuyormuş anakartın üstünde o nokta. Şimdi buna şey de ekleyebilirsiniz. Şu gördüğünüz buzzer pasif buzzerdir. üç buçuk beş volt arası buzzer. Artı kısmını S V D O yazan yere lehimliyorsunuz. Eksi kısmını ground'a lehimliyorsunuz. Bu aynı zamanda görsel olarak değil, aynı zamanda ses de verecek o zaman. İstiyorsanız yapın, istiyorsanız yapmayın. Şunun etrafını bir kapton bantla sarsanız da olur aslında. Ki şey yapmasın. Ee, ne olur ne olmaz, kısa devre filan yapmasın. Bu arada şu açık olan pinlerimi desem anakart üzerinde şey, ben e, maske sürdüm. Şuradaki kısa devre yapmasın diye buzzerle. Ve bu oldu. Şuradaki deliği biraz genişlettim. Ki şurada yanan ledler gözükebilsin. Veya siz direkt şey yapabilirsiniz. Yazısız tarafa delik açarsanız ledlerin tam karşısına gelen, yani en azından yazılar da size engel olmaz. Gerçi benim bana pek engel olduklarını söyleyemem. Şöyle yaptık. Cihaz, kontrol cihazımız, U S B'den anakart, laptop anakartı kontrol cihazımız hazır. Nasıl çalıştığını da göstereyim. Yani dediğim gibi bu alet maliyet olarak yüz elli yüz elliden alsanız üç yüz liraya filan çıkıyor. Ama eminim ki e, laptop tamircilerine veya bilgisayar anakart tamircilerine çok işe yarar. Bunun bir de PlayStation için versiyonunu yapmayı deneyeceğiz günün birinde. Ki aynı şekilde ikide bir H D M I tak çıkar, şu yap bu yap filan, en azından cihaz geldikten sonra düzgün açılıp açılmadığını öğrenebilirsiniz diye. Ama o daha sonraki proje. Bunu da e, aslında bu cihazlar yurt dışında yıllardır var.
Hani Türkiye'de pek bilinmediği için en azından dedim ilgilenen arkadaşlara görsünler, kendileri de yapsınlar, kullansınlar. Yani bu cihaz anakart tamir ederken, laptop veya normal bilgisayar anakartı tamir ederken anakartın düzgün açılıp açılmadığını monitör veya şey takmadan anlayabilmenizi sağlar. Nasıl çalıştığını hemen göstereyim laptop üzerinden. Bakın, anakart açılmaz veya herhangi bir sorun varsa aynı bu şekilde yanıp söner. Düzgün açılmazsa. Düzgün açılıyorsa gösteriyorum. Bastık. Birinci kontrol. İkinci kontrol. Üçüncü kontrol ve laptop anakart düzgün açıldı. Bu şekilde herhangi bir monitör takmadan anakartın düzgün açılıp açılmadığını veya anakartta sorun olup olmadığını öğrenmiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, cihazımız bu kadar. Videoyu fazla uzatmaya çalışmadım. Umarım anlatabiliyorumdur. Umarım birileri de anlamıştır. <clears throat> Ama herhangi bir bilgisayar tamircisi ustanın envanterinde olması gereken bir cihaz diye düşünüyorum. Ve bu işe meraklı olanlar için aynısını. Bu sadece laptoplar değil, normal bilgisayar anakartları tamirinde de işe yarayan bir cihaz. Programını veya <clears throat> firmware dosyasını açıklamalarda link veririm. Oradan indirebilirsiniz. Bu cihazı fikir olarak yaklaşık bir üç sene önce Rus bir arkadaşla istişare etmiştik. O, o zamanlar onu yapmıştı. Bana da bugünlerde nasip oldu. Bütün işin çoğunu o yaptı desem yeridir. Ben sadece size nasıl yapılabildiğini göstermek istedim. İnsanlar bunu dünya üzerinde kullanıyor. Bizim milletin başı kel mi? Biz de kullanalım. Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.